Sanal mecradan herkese merhaba. Sayın Bakan açıklamalar yaparken bir son dakika gelişmesi yaşandı. Türkiye'nin Covid-19 hasta tablosu 8 Mart 2021 tarihi itibariyle açıklandı. Şimdi bu tabloya bir bakalım. Test sayısı 139 bin. Bir zamanlar 200 binlere kadar çıkmıştı test sayısı. Şimdi biraz daha aşağılarda. Tabii bu hastaneye başvurunun azaldığını da gösterebilir belki. Vaka sayısı 13 bin, 11 binlerdeydi geçtiğimiz haftalarda. Yükseliş sürüyor. Hasta sayısı 600 civarına kadar düşmüştü. Şimdi 767. Vefat sayısı durağan 64 civarında. İyileşen sayısında bir artış var. 7 binler civarındaydı. 8 bine yükselmiş. Yine hastalardaki zatürre oranı %3.8, yatak doluluk oranı %51.5. Ağır hasta sayısı bizim belki de en önemli dikkat çektiğimiz Sayın Bakan'ın açıklamalarından öne çıkan açıklamalarından bir tanesi. Ağır hasta sayısı 1239. Yine 1200 civarı bir ağır hasta sayısı vardı zaten. O civarda bir ağır hasta sayısı durağan seyrediyor diyebiliriz. Okulların uzaktan eğitime dönmesi, işte yüz yüze eğitime ara verilmesi gibi bir durum oluşturacak bir tablo var mı karşımıza? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. İller özelinde göreceğiz. 2 haftalık değerlendirmeler yapılacak biliyorsunuz. İller kendi içlerinde durumu değerlendirip kararlar alabilecek. Dediğim gibi tabloda vaka sayılarında özellikle bir artış var. Ama vaka sayıları artık bir ölçü olmayabilir. Neden? Aşılanma sayısı 10 milyonu geçti. Bağışıklık, toplumsal bir bağışıklık oluşacak yakında. Oran çok düşük evet ama bu gün geçtikçe artacak. Gelişmeleri takip edeceğiz. Bakalım önümüzdeki günler ne gösterecek. Dediğim gibi bazı iller kritikti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek çalışmalardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere.